Üçgende açılar birinci soru. Sayfada 25. Evet. Şimdi bakın, tepe açısı 60 derece olan ne demiştik? İkizkenar üçgenleri eşkenar üçgen demiştik. O zaman bakın şu uzunluklar birbirine eşit olur. 60 derece, 60 derece. Bu durumda şuraya 50 kalır. 50 ise 65 65 olacaktır. Şöyle yazalım. X de buradan 65 ve 60'ın toplamı 130 pardon 125 derece olur. Yazalım şöyle 125 derece. Evet bakın yine D ve B'yi birleştirelim. Artık bellidir ya. Bak 60 var. Şunlar birbirine eşitse o zaman eşkenar üçgen. Evet şurası 60 derece. Burası 60 derece. Bakın 60'ın 60'ın 120, 130. Geriye ne kalır peki? 50 derece kalır. O zaman şu açı 65 derecedir. 65. 65 ise bakın hatta şuraya da yazalım 65. Bunun komşu bütünleyeni vardır ki o da nedir? 115 derece. ABC'de kare, karenin özelliği tüm kenarlarının birbirine eşit olması idi. Daha sonra DEC eşkenar üçgen gördüğünüz gibi. Bakın şurası 60 derece, 90 olduğu için 30 derece. X de buradan 75 derece gelir. Devam edelim. Yine bir karemiz var. Şöyle yapabilirsiniz. Tüm uzunluklar birbirine eşit. Yine BC uzunluğu da CBE. CBE. Yine bakın iki çizgi, iki çizgi, iki çizgi. Yani şu uzunluk iki çizgi olmak zorunda. Bakın burası 90. Burası da 60. 60, 90 daha 150. Geriye 30 kaldı. Burası 30'dur. 60 olması için x'in de 30 derece olması gerekir. ABC üçgeni bir eşkenar üçgen. AB uzunluğu AB. Yani şu uzunluk AD uzunluğu eşit. Şuraya eşit. Arkadaşlar zaten burası da oraya eşit olmaz mı? Çünkü iki çizgi. Burası da iki çizgi. O zaman bak şurası 60 derece zaten. Şurası 40 derece. Yazmamıza gerek yok ama yine de yazalım. Daha sonra 20 ise 80'e 80 olmak zorunda. 80 olması için bakın şu açının ikizkenarlıktan 20 derece. X'i buluruz. Devam. Evet 60 derecemiz var. 60 derecemiz varsa şunu yapıyoruz. Bakın şu çizgiyi atarız. Bakın eşkenar üçgen 60 derece, 60 derece, 30 derece, 75 derece, 75 derece elde edilir. Şuradaki açıda neyse önemli değil. Şunu bulalım. 75 var, 60 var. Buradan da 45 derece gelir. 45, 75 daha 120, 60 daha 180.